Birlikte Özgüç T V eleştiri yapacağız. Arkadaşım var yanımda. Hoş geldin.
Hoş buldum arkadaşlar. Bugün ben eleştiri yapmayacağım. Kanalın sahibi arkadaşım olduğu için arkadaşım eleştiri yapacak.
Evet, eleştiri yapacağım arkadaşlar. Nasıl diye. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz Özgüç T V e, böyle e, videoları hayranı var. Böyle çok hayranı var bayağı yani. Ama bazen de çok sinir oluyorum. Mesela böyle e, Maya'ya çok kötü davranıyor. Böyle e, ne diyeyim başka işte böyle çok çok şey söylüyor, böyle salak, mal, böyle şeyler söylüyor.
Kaba.
Yani kaba söylüyor yani. Bunları söylememesi lazım. Yani siz de düşünüyorsanız like atmayı unutmayın. Abone falan, bildirimleri açmayı. İşte bunlar. Ondan sonra arkadaşlar çok Vesile'ye falan, e, Şakir'e, e, Maya'ya ve ondan sonra başka kim vardı? E, e, başka kim vardı ya? Neyse, onlara çok kötü davranıyor arkadaşlar. Yani ben de işte sevmiyorum Özgüç T V'yi. Zaten eskiden çok izliyordum Özgüç T V'yi. Yani e, böyle seviyordum, çok seviyordum. Ama Özgüç T V artık sevmiyorum. Neden? Çünkü çok kötü davranıyor Maya'ya, Vesile'ye, Şakir'e falan. Mesela salak, manyak, mal.
Arkadaş yani arkadaşlar yani Ömer'in anlatmak istediği Özgüç T V'nin yani böyle çok kaba olması yani.
Aynen.
Hani herkese böyle kötü falan davranıyor. Yani böyle şeyler olmaması lazım yani. Hem YouTube kurallarına uygun değil.
Aynen arkadaşlar. Bir de zaten arkadaşlar bir kere e, kreatörlükten çıkmış Özgüç T V. Ben de baktım bir. Bir de gizem videoları var. Onlar da çok yalan böyle. Yalan.
Evet ya, bayağı bir yalan söylemişler orada.
Aynen.
Yani anlaşılıyor.
Yalan, e, yalan videoları arkadaşlar. Mesela ne bileyim işte e, admin kaçırıldı. İşte e, Maya'ya işte bir şey oldu falan. E, ne bileyim böyle e, P K S'de yasaklanacak. Böyle şeyler diyor arkadaşlar. Yani Sah, bunlar gerçek değil arkadaşlar. Asla inanmayın yani. Özgüç T V'yi izlerim ama böyle kaba davranması çok yani ne bileyim beni üzüyor. Bir de arkadaşlar takipçilerini de e, bir e, üzüyor. Hem duymaz, duymamazlıktan geliyor takipçileri, ay takipçilerine. Ondan sonra arkadaşlar ve bu da takipçileri çok üzüyor. Yani çok üzülüyor takipçileri. Ondan sonra işte Maya'ya falan çok kötü davranıyor. Salak, manyak, sen mal mısın falan. İşte arkadaşlar yani ben artık Özgüç T V izlemiyorum. Yani doğru duyarsanız yani siz de izlemezsiniz yani, değil mi?
Yani evet arkadaşlar, yani böyle yalan bazen ya böyle yani başka yani böyle güzel videolar falan çekiyor yani.
Ay.
Onların çoğu yalan arkadaşlar. İzlenme kasmak için bunları çekiyor yani.
Evet.
Video fikri bulamıyor. İzlenme kasmak için böyle videolar yapıyor yani yalan söylüyor yani. Zaten siz de görmüşsünüzdür yani dedi, dediği şeyler yani gerçekleşmiyor.
Nereden? Ha, buradan gidiyor. Arkadaşlar bir de Maya'ya bazen kötü davranıyor. Maya'ya da çok üzüyor. Maya da ıı, çok üzüyor. Zaten ben Maya'yı çok seviyorum. Ama Özgüç T V ben pek pek sevmiyorum Özgüç T V'yi. Çünkü çok kötü davranıyor insanlara. Böyle kaba davranıyor takipçilerine falan. Duymamazlıktan geliyor böyle. Yani ben siz de Maya'yı seçerseniz çok sevinirim. sevinirim. Ben yani Maya'yı seviyorum. Yani izliyorum da Maya'yı. Değil mi?
Evet arkadaşlar. Yani böyle takipçileri duymamazlıktan geliyor yani. Böyle giderse yani bayağı bir takipçisini kaybedecek.
Aynen.
Herkes ondan abonelikten çıkacak.
Bir de arkadaşlar Özgüç T V diyor ki e, böyle e, admin yok kaybolmuş. Admin yok şey olmuş. Aa, admin yani yani gizemli videosunu hep yalan. Yani hep yalan gizemli videoları. Bu yüzden ben artık Özgüç T V izlemiyorum. Yani çok şey böyle samimi olsa izlerdim ama böyle çok mal küfürler ediyor böyle bazen mal falan söylüyor arkadaşlar. İşte siz de e, bunu sorunun altını
Arkadaşlar yani böyle mesela düşünün. Çok sevdiğiniz bir kanal. Ama yani böyle sürekli kötü davranıyor birilerine falan. Çok kaba.
evet, duymazmazdan geliyor.
Yani arkadaşlar sizin dikkatinizi çekmek için böyle yalanlar söylüyor. Mesela hani P K X'de admin kaçırılsa mesela sizin de dikkatinizi çeker de merak edersiniz nasıl kaçırılmış diye. O da yalan söylüyor böyle yani.
Evet. Yani mesela gizem videolarında yok e, Nim, Nimda işte yok e, Nimda falan e, yok yok Nimda falan kaybolmuş falan filan. Yok e, admin e, duymamazlıktan geliyor. İşte o yüzden sevmiyorum Özgüç T V'yi. Siz de izliyorsanız yani ne diyeyim yani ben izlemiyorum artık yani Özgüç T V'yi. Ben Maya'yı tercih ederim. Maya çok tatlı birisi. Yani samimi böyle çok böyle Özgüç T V'ye çok iyi davranıyor. Ama Özgüç T V'de ona çok iyi davranmıyor. Böyle çok şey davranıyor. Falan mal falan böyle mal salak falan diyor Maya'ya. Ben de Maya'ya çok öz-, üzülüyorum. Bence Maya'yı tercih ederim. Ben Maya'yı tercih ed- ediyorum. Yani böyle arkadaşlar. Ne bileyim Vesile'yi kışkırtma falan yapıyor Maya'ya. Bütün petlerini alıyor Maya'nın. İşte böyle işte bütün petlerini alıyor Maya'nın. Üzüyor Maya'yı. Maya ondan sonra ağlıyor, üzülüyor. Yani sevmiyorum artık Özgüç T V'yi ve siliyor diyorum. Değil mi?
Evet yani arkadaşlar. Bu arada videoda yanlış söylediğimiz, hata yaptığımız şeyler varsa siz de yorumlara yazın. Biz bu videoyu hem sizi bilinçlendirmek yani Özgüç T V hakkında hem de yani Özgüç T V'nin böyle şeyler yapmaması için yani size bunu söylemek yani bilinçlendirmek gibi bir şey arkadaşlar.
Evet.
Bir de arkadaşlar Özgüç T V'nin bir tane arkadaşı var. Berat, Berat bir şey mi? Bir şeydi. Bir, Berat Y T V yok. Berat bir şeydi arkadaşlar. İşte Berat da adı. İşte e, ondan sonra Maya'yı satıp ona gitmesi, arkadaşına Maya'yı satıp, yani Maya da sinirleniyor, böyle üzülüyor. Yani değil mi? Doğru.
Evet yani doğru arkadaşlar ya. Yani inşallah siz de yani bilinçlen, bilinçlenmişsinizdir yani. Yani böyle o sevdiğiniz YouTuber yani nasıl böyle kaba falan kötü olduğunu öğrenmiş olursunuz diye biz böyle bir video çektik.
Evet. Evet arkadaşlar. Yani sakın sakın siz de böyle bir şeyler yapmayın. Yani sakın böyle şeyler yapmayın. Arkadaşınıza, mesela ailenize, ne bileyim P K X'deki her arkadaşınıza böyle şeyler yapmayın. Kötü davranmayın. Ben mesela arkadaşıma böyle iyi davranıyorum, konuşuyorum, eğleniyoruz. Yani çok iyi davranıyorum. Evet, sen bir şey diyecek misin Berat?
Arkadaşlar yani bence Özgüç T V gibi böyle kaba olmak yerine yani böyle kibar olmak falan daha iyidir.
Evet arkadaşlar. Kaba olmayın.
Bu arada arkadaşlar Özgüç T V'nin yorumlarına yazarsınız yani yaptığı hataları falan yani.
Evet arkadaşlar. Bir de Maya'yı bak, aslında Maya'yı seviyor arkadaşlar. Maya'yı seviyor. Ama sonradan sen mal mısın, sen salak mısın Maya diyor. Yani buna da çok sinir oluyorum ben Özgüç T V'ye. Ben artık izlemiyorum Özgüç T V'yi. Yani size <sighs> ne diyeyim başka, yani Özgüç T V'yi izlemiyorum artık ben de. Sen ne diyeceksin?
Yani arkadaşlar siz de Özgüç T V izliyorsanız yani sizin kararınız. Ama yani biz sadece izlememeniz gerektiğini bu videoda söyledik. Yani arkadaşlar bunu Özgüç T V yorumlarına falan yazarsınız yani böyle.
Aynen.
Herkes hata yapabilir yani ama yani o bilerek böyle bir hata yapıyor.
Evet.
Artık yani biz de farkına vardık yani.
Yani arkadaşlar Neyse arkadaşlar, ben burada kalayım.
Evet. <laughs>
İnternet kesildi arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, ben burada kalayım. Like atmayı un- unutmayın. Abone olmayı, e, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve e, Berat'ın kanalına, Berat Y T kanalına abone unutmayın.
Bu arada arkadaşlar Berat Y T değil, ben kanalın ismini değiştirdim. Berat Songs arkadaşlar. Ona abone olmayı unutmayın.
Evet, e, Berat Songs arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.